Hoş geldiniz çocuklar. 8. sınıf konularına devam ediyoruz. Bu videomuzda Atölye kitabından sayfa 295 ve 296'daki kazanım tadında sorulara bakacağız. Konu olarak da son 4 videomuzda üçgenin yardımcı elemanlarını işlemiştik. Açıortay, yükseklik, kenarortayın özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi bu videomuzda da kazanım testinde bunlarla ilgili soruların çözümlerine bakacağız. Birinci soruyla şöyle başlayalım. Diyor ki ABC bir eşkenar üçgen olmak üzere. Eşkenar üçgen özellikleri neydi? Hatırlayalım. İç açıları 60'ar dereceydi ve açıortaylar, kenarortaylar, yükseklikler hep aynı noktadan geçiyor idi. Yani bakın şuradan şekildeki 30-30 ayrılmış ya. Buraların da 30-30 ve aşağıdaki açının yandaki açının dik olduğunu falan yazabiliyorduk. Peki AE eşittir AC. Yani burada bir kenar ortay verilmiş. Ondan bahsediyor. Diyor ki 3 tane madde veriyorum sana. Bu maddelerden hangileri doğrudur? Hemen mavi kalemimizi alalım. AD uzunluğu şu mavi çizgi. Bakın mavi çizgi. BC'nin kenar ortayıdır. Evet. Yukarıdan aşağı doğru gelen bu açıortay yükseklik aynı zamanda ne olacaktır? Kenar ortay olacaktır. Buna bir tik atalım. İkinci madde AD uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine diktir. Evet çocuklar, açıortay aynı zamanda hem kenarortay hem de yükseklik oluyordu. BE eşittir AD. Hemen bunu da gösterelim. B köşesinden çizilen yardımcı elemanla A köşesinden çizilen yardımcı eleman eşit uzunlukta oluyordu. Bu kural sadece eşkenar üçgende var ama ikizkenar üçgende ikizkenarlardan çizilen aynı yardımcı elemanlar eşitti. Çeşitkenar üçgende ise hepsi birbirinden farklı olabiliyordu. İlk sorumuzun cevabı bu yüzden Denizli gelecek. Şimdi geçelim ikinci soruya. Bize bir üçgen vermiş. İçine de 100 derece yazmış. B açısı 100 derece olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi çocuklar, açıortaylar, yükseklikler, kenarortaylar nerede kesişir diyor. Unutmayın, açıortaylar üçgenin türü ne olursa olsun üçgenin içinde kesişir. Kenarortaylarda üçgenin türü ne olursa olsun üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bakın D şıkkı doğru olan ifade. C şıkkı yanlış olan ifade. Yükseklikler ise dar açılı üçgenlerde üçgenin iç bölgesinde, dik üçgenlerde üçgenin o dik açısının olduğu köşesinde, geniş açılı üçgenlerde ise yükseklikler üçgenin dış bölgesinde ne yapıyordu? Kesiyordu. Bakın birinci yükseklik şuradan, ikinci yükseklik şuradan, üçüncü yükseklik şuradan gibi çizerseniz yüksekliklerin kesiştiği nokta, daha doğrusu şöyle ifade edelim. Geniş açılı üçgende yükseklikler kesişmiyor. Yüksekliklerin uzantısı kesişiyordu. Bu bilgiyi de, kelimeyi de ekleyelim. Devam edelim.
Evet bakın. Hemen bu şekil üstünde göstermek istiyorum az önce bahsettiğimiz şeyi. Birinci yüksekliğimiz burada. İkinci yüksekliğimiz burada. Üçüncü yüksekliğimiz burada. Geniş açılı üçgenlerde bu yükseklikler dışarıda olabiliyordu. Gördüğünüz gibi yükseklikler birbiriyle kesişmiyor. Yüksekliklerin uzantıları, yani bu çizgileri uzatırsanız bir noktada kesişiyor. Bu bilgiyi anlatmaya çalışmıştım. Neyse. Şimdi şu ekranı birazcık daha kaydıralım. Diyor ki verilenlere göre P noktası için hangisi doğrudur? P noktası çocuklar diklik merkezi oluyor. Zaten kenarortayların kesim noktası ile ağırlık merkezi birbiriyle aynı ifadeler. Bunları da unutmayalım. Devam edelim. Evet, ilk 3 sorumuz bitmiş. Şöyle yan tarafa geçelim. Dördüncü soruya. Yanda izometrik kağıtta verilen üçgene göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İzometrik kağıtlar çocuklar bizim eşkenar üçgen çizmemiz, altıgen düzgün altıgen çizmemiz için var. Bakın bir birim, bir birim, bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. 2, 2, 2, bir eşkenar üçgen. Ama noktalı kağıtta aynı durum olmuyor. Lütfen noktalı kağıtta da göstereyim size. Dikkatli bir bakın. Şimdi ne kadar yapalım? Şuraya bir tane daha koyduk mu tamamdır. Şimdi lütfen dikkatli izleyin. Şimdi bir birim, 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 bir birim. Bu şekilde üçgeni oluşturamıyoruz. Eşkenar üçgen oluşmuyor. Bakın bu noktalı kağıt. Alt alta yan yana. Veya bazıları şunun eşkenar üçgen olduğunu düşünüyor bazı öğrencilerimiz. Bakın burası bir birim, bir birim, iki birim. Öğretmenim işte burası da buraya eşit. Buraya da eşit gibi görünüyor. Noktalı kağıtta burası bence eşkenar üçgen olur diyor. Noktalı kağıtlarda çocuklar kesinlikle eşkenar üçgen çizemiyorsunuz. Düzgün bir bu köşeleri noktalara gelecek şekilde. O yüzden izometrik kağıtları kullanıyoruz. Bunun açıklamasını da Pisagor konusuna geldiğiniz zaman bu yan taraftaki kenarın uzunluğunu karekök 5, bu kenarı karekök 5, bu da 2 karekök 4 olarak bulacaksınız. Birbirine çok yakın değerler ama eşkenar değil. Lütfen şu bilgiyi iyi öğrenmeye çalışın. Noktalı kağıtlarda biz eşkenar üçgen çizemiyoruz. Noktalı kağıtlarda dik açıları gösterebilirsiniz rahatlıkla. Kare, dikdörtgen, paralel kenar gösterebilirsiniz. İzometrik kağıtlarda da genellikle eşkenar üçgen göstermek için kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi dördüncü soruya gelelim. Bir eşkenar üçgen vermiş. Eşkenar üçgenin yardımcı elemanlarla ilgili özellikleri neydi? Bütün yardımcı elemanları eşit uzunluktaydı ve bir köşeden çıkan tüm yardımcı elemanlar aynı doğrunun, aynı doğru parçasının üzerinde oluyordu. Şimdi ben farklı olan bir şık var mı ona bakmak istiyorum. Bakın son şıkta AC kenarına ait AC kenarına ait yükseklik şu ile AB kenarına ait yükseklik bu farklı uzunluktadır diyor. Hayır çocuklar, farklı köşelerden çıkan ya da farklı kenarlara inen yüksekliklerin hepsi eşkenar üçgende eşit uzunlukta olacaktır. Tabii şunu birazcık daha düzgün çizebilirsek şekil üzerinden de göreceksiniz. Peki yanlış olan şıkkı bulduk. Geçelim. Bir katlama sorusu verilmiş. Unutmayın çocuklar, bir kenar başka bir kenarın üzerine katlanıp açılırsa açıortay oluşuyor demiştik. Diyor ki ABC çeşitgen üçgeninde AB kenarı AC kenarı üzerine gelecek şekilde katlayıp açıldığında ne oluşacak çocuklar? Açıortay oluşacak. Burası 44 ise yan tarafta 44 derecedir. DAC kaçtır? 44'tür. Bu kadar. Geçelim. Şekildeki üçgende bize eşit kenarları vermiş. AE, EC. Bakın şurada çift tırnak, çift tırnak şeklinde geliyor. Hatta hatırlıyor musunuz? Geçen videomuzda ne demiştik? Şöyle bir dikme bulunduğu kenarı iki eş parçaya ayırıyorsa şu köşeleri birleştirin ve ikizkenar üçgen oluşturun demiştik. Bakın ben burada onu gördüm çocuklar. Şu iki tane eşit kenarın AE ve EC kenarına bakın bir dikme çizilmiş D noktasından. O zaman bu DA ile DC uzunluklarının birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Bu üçgenlerin birbiriyle eş üçgenler olması lazım. Bu arada DBC üçgenine dikkat ederseniz bunu da maviyle göstereyim. İkizkenar üçgen olarak geliyor. DBC üçgeni bir ikizkenar üçgen olarak geliyor. İkizkenarları da burada. Şöyle tırnak atalım. 20, 180'den 20 çıkar 160. Burada iki açıya böl. 80, 80 olarak da bunların gelmesi gerekiyor. Şimdi başka ne var? BAC açısını nasıl bulacağız? Ondan bahsedelim. Çocuklar 80'in yan tarafı 100 derecedir ve bu üçgenler eşit olduğu için 50-50 paylaşır. 50-90 yazan bir üçgenin üçüncü açısı da 40 derece olarak gelir diyebiliriz. Geçelim. Evet, ön sayfayı bitirmişiz. Arka sayfaya geldik. 7. soru noktalı kağıt vermiş. Diyor ki yukarıda verilen üçgene göre AB kenarına ait kenar ortayın AB kenarını kestiği nokta K. Şimdi kenar ortay çocuklar nereye gelir? Kenarın orta noktasına gelir. Bakın burası 5 birim, burası 5 birim. Demek ki AB kenarına ait kenar ortayın AB kenarını kestiği nokta bu noktaymış. Bu noktaya biz ne isim veriyoruz? K noktası. AB kenarına ait yüksekliğin AB kenarına kestiği nokta ise yükseklikte şöyle dümdüz iniyordu. Şöyle dik şekilde iniyordu. İşte bu inmiş olduğu noktada hangi noktaymış çocuklar? L'ymiş. Bu sembol K ve L noktaların arası kaç birim demektir? Uzunluk, uzaklık kaçtır demektir? Bakın 1, 2, 3 birimlik bir uzaklık var bu iki nokta arasında. Geçelim.
Geldik 8. soruya. Diyor ki ABC üçgeninde AD BC'ye dik, BAD CAD'ye eşit. Şimdi bakın şu kırmızı çizgi çocuklar hem açıyı iki eşit parçaya bölmüş hem de dik olarak inmiş. Bu ne zaman oluyordu? Eşkenar üçgenlerde oluyordu. İkizkenar üçgenlerde oluyordu. Eğer bu üçgen ikizkenarsa şu iki kenarın birbirine eşit olması lazım ve düz bir şekilde iniyor. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ED EBC üçgeninde BEC açısının açıortayıdır. Şimdi bakalım. Şimdi çocuklar madem şunlar birbirine eşit. ED şuradaki ufak üçgene bakarsak bu üçgenin nesi oluyor çocuklar? Aynı şekilde kenar ortayı yüksekliği olduğuna göre açıortayı da oluyor. O zaman açıortayıdır, doğru. Kenar ortayı da diyor mu? Demiyor. ABC ikizkenar üçgen olduğu halde BEC ikizkenar üçgen değildir. Hayır çocuklar, bu üçgen de ikizkenar üçgendir. Bakın dikme aynı zamanda kenarı ne yapıyor dedik? İki eş parçaya bölüyor. Galiba yanlış olan şıkkı bulduk. Biz şuna bakalım. AD uzunluğu ABC üçgeninde BC kenarına ait kenar ortaydır. Evet, açıortay yükseklik varsa kenar ortay da vardır demiştik. Son şıkka da bakalım. BD eşittir DC'dir. Bunu da zaten sorunun en başında söyledik. Cevabımız yanlış olan şıkkımız Ceyhan olarak geliyor. Geçelim. 9. soru, bir üçgen vermiş. İkizkenar bir üçgen. Yukarıdan aşağı dikme inmiş. Hatırlarsanız hem açıortay hem de kenar ortay olmak zorundaydı. AD uzunluğu bir yüksekliktir. AD uzunluğu kenar ortaydır. AD uzunluğu A köşesinden çıkan açıortaydır. Bunların hepsi doğru çocuklar. BD DC'ye eşit. Bu da doğru. BAC DAC eşit. Şimdi bakın burada çok güzel bir tuzak var çocuklar. BAC açısı şu açı. DAC açısı da bu açı. Bunlar birbirine eşit değil. Eğer şöyle deseydi BAD DAC'ye eşit deseydi buna da doğru derdik. Bu sonuncuya bir tane ne koymuşlar? Tuzak koymuşlar. Kaç tanesi doğrudur? Cevabımız Bursa olacak. 4 tane olacak. Peki geçelim. 10. soru. Paralel kenar, hemen hatırlatacağım kuralı. Bir paralel kenarda iki köşeden çıkan açıortaylar arasında kalan açı 90 derece oluyordu. Bu sorunun aynısından çözmüş hatırlarsanız. Bir de bakın şu kırmızı üçgende, dik üçgende kenar ortay çizilmiş. Kenar ortay uzunluğu bu ayırdığı parçalarda ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şimdi paralel kenarın çocuklar kenarları, büyük paralel kenara bakarsanız kenarları 20'ye 14 şeklinde geliyor. Çevre ABCD demek. Köşeleri A, B, C, D olan bu dörtgenin çevresini bul demek. 14, 14, 20, 20 toplanırsa cevabımız 68 olarak gelecektir. Geçelim. 11. soru.
ABC üçgeninde BD DC'ye eşittir. ABC üçgeninde yüksekliklerin kesim noktası A olduğuna göre bu sadece nerede oluyordu çocuklar? Dik üçgenlerde oluyordu. Yükseklikler sadece dik açının bulunduğu köşede kesişiyordu. Madem ki bu bir dik üçgen, yine az önceki soruda olduğu gibi muhteşem üçlüyü kullanalım. Neydi muhteşem üçlü? Hipotenüse, yani dik açının karşısındaki kenara kenar ortay çizersen bu ayrılan parçalarla kenar ortayın uzunluğu birbirine eşit olur. Bu durumda da BC uzunluğumuz 6, 6 daha 12 olarak gelir. Geçelim. Evet, 20, 12, 12 bir sürü ifade vermiş. Bize BD uzunluğunu bulur musun diyor. Çocuklar size burada bir alan kuralı göstereyim. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Bu arada alan kuralı değil, alan denklemi göstereyim demek istemiştim. Şimdi biz bu boyalı üçgenin alanını bulmak istiyorsak bu üçgenin bir kenar uzunluğu verilmiş mi buna bakıyoruz. Bakın verilmiş. Kaç? 12. Peki karşı köşeden bu kenara bir dikme indirilmiş mi? İndirilmiş. Bu da kaç? 12. O zaman alanı bulmak için 12 çarpı 12 bölü 2 işlemini yapabiliyoruz. Bu 1. 2. Öğretmenim ama bu alanı sorulan üçgenin bir kenarı daha verilmişti. Evet. 20. O zaman tabanı 20 olsun. Bunun yüksekliği kaç? Vallahi bilmiyorum. Bunu arıyoruz. İşte 20 çarpı x bölü 2 de bize bu alanı veriyor. Hemen 2'leri götürürseniz bir de her iki tarafı 2'ye bölelim. 6 ile 10 kalsın. 10x'in değeri burada 72 oluyor. Her iki tarafı 10'a bölerseniz de x'in değeri 7,2 geliyor. Şimdi dikkat edeceğiniz kısım, burada bir alan denklemi var. Alan denklemi ne demek? Alanı bulabileceğiniz iki tane işlem var. Taban çarpı yükseklik bölü 2'yi iki kenar için de uygulayabiliyorsunuz. Bir tanesinde alanı buluyorsunuz. Bir tanesinde de size sorulan uzunluğu buluyorsunuz gibi. Geçelim bu soruyu da. Evet, test burada sona eriyor. Bir sonraki videomuzda çocuklar şöyle bakalım. Üçgende açı ve kenar bağıntıları var. Bunlara geçeceğiz. Canlı derslerde, yüz yüze eğitimde görüşmek üzere. Sizlere iyi çalışmalar. Hoşça kalın.